Alaattin Çakıcı annesini ziyaret için İstanbul'a geldi. Bir grup onu böyle karşıladı. Hakkında kesinleşmiş hapis cezası bulunan Alaattin Çakıcı Kırıkkale cezaevinde yatıyordu. Hasta annesinin ziyareti için altı saatlik izin çıktı. Çakıcı karayoluyla önce Ankara'ya, oradan da uçakla İstanbul'a getirildi. Çakıcı'nın uçaktan inerken ellerinin kelepçeli olduğu görüldü. Bir grup Çakıcı'yı Atatürk Havalimanı kavşağında karşıladı. Cezaevi aracının yolunu kesti, meşale yaktı. Cezaevi aracının kapısına vuran bir kişi yere düştü. Konvoy hızla yoluna devam etti. Emniyet güçleri Alaattin Çakıcı'ya olası bir saldırı ihtimaline karşı tetikteydi. Özellikle üvey oğlu Onur Özbizerdik'e karşı yoğun güvenlik önlemleri alındı. Çakıcı annesini ziyaretinin ardından cezaevine geri dönecek. Deniz Seki.